Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Almanya'daki en büyük sorun olan dil sorununu nasıl çözebilirsiniz, hangi kurslara gidebilirsiniz ve bu kurslara giderken hangi yöntemleri uygulamalısınız, bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca korona dönemi olduğu için yapılan kurslardan da bahsedeceğim sizlere. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, öncelikle belirtmek istiyorum ki Almanya'daki birinci senem tamamlanmış bulunmakta ve bu bir sene içinde bana göre oldukça büyük şeyler başardım ve oldukça fazla iş hallettim. Ve bu da şu an kafamın biraz rahat olmasını sağlıyor. Çünkü bu sorunlar öyle tek seferde çözülebilecek sorunlar değil. Bunlar için uzun zamanlara ihtiyacınız var ve bu sorunlardan en büyüğü de elbette ki dil sorunu. Ve bu sorun emin olun diğer tüm sorunlardan daha önemli. Örneğin para sorununuz varsa devlet burada size yardım ediyor. Ev sorununuz varsa devlet yine size ev bulmanızda yardımda bulunuyor. Ayrıca işten ayrılma durumunuz ya da iş değiştirmek istediğinizde yine devlet bu konularda size yardımcı oluyor. Ama dili öğrenmek konusunda biraz sizin çaba göstermeniz gerekiyor. Çünkü bu iş biraz istek meselesi. Ne kadar istediğinize göre ne kadar çabuk öğreneceğinizin süresi elbette ki değişiyor. Ayrıca yine bu konuda devlet size yardım talep ettiğinizde olabildiğince fazla yardımcı olmaya çalışıyor. Çünkü onlar da buraya gelen bir insanın bir an önce günlük hayata karışmasını ve diğer insanlardan farklı olmamasını istiyor. Çünkü dışarıda herhangi biriyle yeterince iletişime geçemediğiniz zaman elbette ki kendinizi kötü hissediyorsunuz ve bu da günlük yaşamınızı olumsuz bir şekilde etkiliyor. Elbette ki Almanya'nın birçok yerinde her alanda Türklerle iletişime geçebilirsiniz ve onlar size yardımcı olabilir. Örneğin Türk doktor aradığınızda çok rahat bulabilirsiniz. Türk terzi aradığınızda çok rahat bulabilirsiniz. Kuaför aradığınızda çok rahat bulabilirsiniz ve aynı şekilde market aradığınızda da birçok alternatifiniz mevcut. Ancak benim görüşüm, bu ülkeye geldiyseniz ilk yapmanız gereken şey bu ülkenin dilini öğrenmek ve günlük hayata normal bir şekilde adapte olmaya çalışmak. Çünkü dili öğrenmemekte direten insanlar bir süre sonra burada kendi küçük dünyalarının dışına çıkamıyor maalesef. Ve bu da beraberinde elbette ki psikolojik sorunları getiriyor. Eğer Almanya'ya gelmek gibi planınız varsa en doğrusu bu dili öğrenmeye olabildiğince erken başlamanız ve bu öğrenme çabanızı da günlük hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor. Çünkü aksi takdirde emin olun oldukça yavaş bir şekilde öğreneceksiniz bu dili. Çünkü bu dilde oldukça fazla gramatik bilgi ve Cümle kalıpları var. Çok farklı kelimeler var. Sadece Almanca'da anlamı olan kelimeler de var. Bunlar size ilerleyen zamanlarda büyük zorluklar yaşatacak. O yüzden ne kadar erken öğrenmeye başlarsanız o kadar sizin avantajınız olacak. Yine aynı şekilde elbette ki iş bulma konusunda da ne kadar iyi dil bilmeniz sizin daha iyi bir iş bulmanıza sebep olacak. Evet, dediğim gibi gelmeden önce öğrenebildiğiniz kadar çok Almanca öğrenmeye bakın. Çünkü buraya geldiğinizde elbette ki günlük ihtiyaçlarınızı karşılamak için birkaç kelime de olsa cümle kurup bunları konuşabilmeniz gerekiyor. Kendimden örnek vermek gerekirse ben buraya gelmeden önce sadece internet üzerinden izlediğim videolarla ya da okuduğum PDF'lerle bir çalışma planı yaptım ve çok yüksek bir seviyede değildim. Ancak yine de burada birkaç kelimeyle belli cümle kalıplarını kurmanız durumunda günlük hayatınızda aşırı bir zorlanmayla karşılaşmayacaksınız. Bununla birlikte elbette ki buraya gelir gelmez bir iş arama durumunuz varsa iş yerinde de size belli cümle kalıpları ve belli komutları bilmeniz elbette ki istenecek. Çünkü size biri şunu yap ya da bunu yap dediğinde, bir şeyi anlatmaya başladığında birkaç kelime de olsa içerisinde anlayacağınız kelimeler olduğunda genel cümleyi az da olsa anlayabiliyorsunuz ve bu da çalıştığınız yerde size çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Dediğim gibi ben buraya geldim, 7. gün işe başladım. İş yerinde elbette ki bana verilen işleri Almanca olarak söylediler ve bu da önceden yaptığım küçük de olsa çalışmanın sonrası bana büyük kolaylık sağladı ki onların ne dediğini az da olsa anlayabildim ve bu şekilde yavaş yavaş günden güne daha çok şey anlayarak kendimi geliştirdim. Ama bu şekilde öğrenmeniz oldukça uzun sürecektir. Yani şöyle, dışarıdan duyarak ya da günlük hayatta diğer insanların konuşmalarını izleyerek ya da dikkat ederek öğrenmeniz oldukça uzun sürecektir. Bu yüzden buraya gelir gelmez bir dil kursuna başvurmanız gerekiyor. Bu dil kurslarını da internet üzerinden gideceğiniz eyaletin adı üzerinden Sprachkursu olarak yazdığınızda birçok alternatif karşınıza çıkacak ve bu dil kurslarının çoğunu da devlet genelde ya ücretsiz ya da başarılı olmanız durumunda ödediğiniz tutarın yarısını size geri vererek böyle bir sistem üzerinden gerçekleştiriyor. Örneğin benim şu an gittiğim kurs İSK ve buraya yaptığım ödemenin yarısını sınavı geçtikten sonra bana hesabıma geri gönderecekler. Evet, biraz da korona döneminde bu dil kursları nasıl ilerliyor, ne şekilde yapılıyor bunlardan bahsedelim. Korona döneminde maalesef birçok kurs online şekilde yapılıyor ve sadece sınavlara katılmak ve ödeme yapmak için kurs binasına gidiyorsunuz. Ancak bazı durumlarda kurslar belirli etkinlikler yapmak için sizlere belli sürelerde büroya çağırıyorlar. Bu da her zaman olan bir şey değil. Dediğim gibi her kursta bu durum değişecektir. Ben kendi gittiğim kurstan örnek verecek olursam benim kursumda bir fotoğraf projesi yapıldı Bu proje dahilinde Almanya'nın en büyük eski sınır kapılarından birine gittik. Bu sınırın tarihi bizlere anlatılıp içerisinde gezip fotoğraflar çekip sonrasında da bunların sunumunu yaptık. Bu geziyle de ilgili ufak bir video hazırlayacağım ve kanala yakın bir zamanda yükleyeceğim. Ayrıca şu aralar çok fazla video yükleyememe sebebim iş durumlarım biraz yoğun olduğu için çok fazla vakit bulamıyorum video çekmek için. Ama muhtemelen yılbaşından sonra kursum da bitmiş olacak ve Almanya hakkında merak ettiğiniz şeylerle ilgili çok daha fazla video gelecek, bilginiz olsun. Evet, dediğim gibi birçok kurs online şekilde devam ediyor ve bu kursların online olması bence biraz olumsuz bir durum. Çünkü şu an katıldığım kurstaki 6. ayım ve yaklaşık 5 ay online bir şekilde devam ettik. Sadece bir ay kadar yüz yüze bir eğitim gördük. Ama şunu size net bir şekilde söyleyebilirim. 5 ay online şekilde öğrendiğim şeylerin neredeyse 4-5 katı kadar çok şeyi sadece bir ayda yüz yüze eğitimde öğrendim. Çünkü konuşma zorunluluğunuz var. Kendinizi daha özgür hissediyorsunuz ve çok fazla konuşma pratiği yapma şansınız oluyor. Örneğin kurstan sonra kurstaki arkadaşlarımla çıkıp dışarıda bir yerde oturup sohbet edebiliyoruz. Yanlış ya da doğru bu çok önemli değil. Sadece yeni cümleler kurmaya çalışmak ve belirli konuları Almanca açıklamaya başladığınızda kendinizin ne seviyede olduğunu ve hangi yönlerinizin eksik olduğunu görüyorsunuz ve buna göre bir çalışma planı hazırlayabiliyorsunuz. Elbette ki bu çok daha verimli oluyor. Ama yine de benim size tavsiyem buraya gelmeden önce olabildiğince fazla öğrenin. Aynı şekilde buraya geldiğinizde de mecbur kalmadığınız sürece online kurslara katılmayın. Çünkü sizin çok uzun bir zaman diliminizi alacak bu kurs. Ama öğrenecekleriniz yüz yüze olandan çok daha düşük bir seviyede olacak. Bu yüzden fırsatınız varsa yüz yüze olan bir kursa katılın. Emin olun bu size yaklaşık 2 ya da 3 kat daha hızlı öğrenmenizi sağlayacak. Evet, biraz da kendim hangi seviyedeyim bundan bahsedeceğim. 2021'in Mayıs ayında başladığım bu kurs yaklaşık 6 aydır sürüyor. Dediğim gibi 5 ayı online bir şekilde devam etti. Sadece bir ay istisna olarak yüz yüze eğitim aldık. Bu sürede olabildiğince fazla şey öğrenmeye çalıştım. Bunun hakkında da sizlere birkaç tüyo vereceğim. Günlük hayatta olabildiğince Almanca düşünmeye çalışın ve sürekli kafanızda Almanca cümleler yaratın ve bunun doğruluğunu, yanlışlığını sonra telefonunuzdan Google Translate olabilir, Pons olabilir, belirli çeviri programlarıyla kontrol edin. Bu size çok yararlı olacak. Çünkü Almanca düşünmeye ve Almanca konuşmaya çalışmazsanız emin olun öğrenme süreciniz çok fazla uzun sürecek. Çünkü bu dil gerçekten zor. Şu ana kadar bu dilin kolay olduğunu söyleyen kimseyle de karşılaşmadım.
Evet, bu videoda sizlere tecrübe ettiğim kadarıyla Almanya'ya gelmeden önce ve Almanya'ya geldikten sonra dil konusunda neler yapabilirsiniz bunları açıklamaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda merak ettiğiniz şeyler varsa benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.